Kıymetli cevherlerim, tekrar merhaba. Yine bir meditasyon yapacağız. Güzel bir meditasyon yapacağız. Bu meditasyondaki ana amacımız değişim sürecinde, hani konuşmuştuk ya bir videoda, hatırlarsınız. İnsan değişimden neden korkar diye. Değişim korkumuzdan kurtulacağız. O yükleri bırakacağız, rahatlayacağız, sakinleşeceğiz. Şimdi sizlerden ricam şu, hazırlık sürecinizi lütfen başlatın. Rahatsız edilmeyeceğiniz, rahat, sakin bir ortama geçiş yapın ve gözlerinizi kapatın, kulaklarınızı takın. Meditasyonun başlamasını bekleyin. E, açıklama kısmına meditasyonla alakalı olumlamaları, sonrasında çalışacağınız olumlamaları yazıyor olacağım. E, lütfen yirmi bir gün kuralını unutmadan olumlamaları tekrar edeceksiniz yirmi bir gün boyunca. Meditasyonda yirmi bir gün yapmayı unutmayacağız, tamam mı? Onun için aşama aşama gitmenizi sizlerden e, rica ediyorum ve aynı zamanda tavsiye ediyorum. Şimdiden çokça katkı, çokça şifa olsun efendim. Haydi meditasyona. Değişim korkumuzdan kurtuluyoruz. Rahat, sakin ve güvenli. Derin bir nefes al şimdi.